Çocuklar merhabalar. Şimdi bu soruda yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan bir tanesi ve özellikle kuvvet kolu ve yük koluna yine burada da vurgu yapılıyor. Üst tarafta kaldıraçlarla ilgili bir bilgi vermiş. Destek noktası adı verilen sabit bir nokta etrafında dönebilen düz bir çubuktan oluşan basit makinelermiş kaldıraçlar. Burada da görüyoruz. Bakın bir destek noktası var. Kaldırılacak olan bir yük var. Yükün desteğe olan uzaklığına yük kolu, kuvvetin uygulamış olduğumuz kuvvetin destek noktasına olan uzaklığına da kuvvet kolu diyoruz. Tabi buradaki kişinin kayayı daha rahat, daha az bir kuvvetle kaldırabilmesi için kuvvet kolunun büyümesi gerekiyor. Kuvvet kolunun büyümesi için de destek noktasının kayaya yaklaşması gerekiyor. Yani destek noktası eğer kayaya yaklaşırsa kuvvet kolu büyür, kuvvetten kazanç artar ve daha az bir kuvvet ile kaya kaldırılabilir. Bir öğrenci yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi kaldıracın diğer ucuna koyduğu kayayı kaldırmaya çalışmış ancak başaramamıştır. Ardından kaldıraç üzerinde değişiklikler yapmış ve sonunda kayayı kaldırabilmiştir. Öğrenci kaldıraç üzerinde yaptığı değişikliklerle kayayı kaldırabilmesi için daha az bir kuvvete ihtiyacı olduğunu fark etmiş ve farkına vardığı bu durumda bir grafikle göstermiş. Grafiğe baktığımız zaman uygulanan kuvvetin kuvvet kolu büyüdükçe azaldığını görüyorsunuz. Bak, gittikçe azalıyor. Yani kuvvet kolu büyüdükçe uygulanan kuvvet azalıyor. Peki soruya geçelim. Şimdi buna göre öğrenci kaldıraç üzerinde hangi değişikliği yapmıştır? Az önce yukarıda da söyledik. Destek noktasını kayaya yaklaştırdı. Çünkü destek noktasını kayaya yaklaştırınca bir kez daha bakalım. Bakın destek noktası kayaya yaklaşınca kuvvet kolunun büyüklüğü artıyor. Kuvvet kolunun büyüklüğü artınca da kuvvetten kazanç artıyor. Kuvvetten kazancın artması demek ne demektir? Bir yükün ondan çok çok daha küçük bir kuvvet ile dengelenebilmesi demektir. Yani daha az kuvvet uygulayarak o kayayı kaldırabilmesi demektir. Burada da şunu özellikle vurgulamamız lazım. Kuvvet kolunu yük koluna oranladığımız zaman kuvvet kazancının oranını buluyoruz. Ve kuvvet kazancını artırmak için de yük kolunu küçültmeli, kuvvet kolunu büyütmeliyiz diyoruz.